Arkadaşlar, ben Umut Efe Ulumeriç, bu da arkadaşım Osman Furkan Çiçek. Burada ilk videomuzu çekeceğiz. Emre Bozkurt ve Kadir Kirişçi'ye birazcık özenerek yaptık bu şeyleri. Onlar çok iyi, çok iyi abilerimiz bizim.
Onlara özenerek bir şeyler kurcalıyoruz.
Onlara özenerek bu video bir şeyler kurcalıyoruz ve çalışıyoruz.
İlk videomuz
İlk videomuz, konumuz İngilizler ve salakça hareketleri. Mesela
el ayakkabıyla dolaşıyorlar.
bu nasıl bir fantezi? Abi eve niye ayakkabıyla giriyorsun?
Bunun bebeği yerde sürtüyor.
Ben halı malı, sonra hasta oluyorlar.
Hele bir de safra yerdeyse tamam bakıyor
Ha, bitti. Ha, ben anlamadım. Ayakkabıyı koyma yeri için mi yapıyorlar o masrafı? O masraftan kurtulmak için mi yapıyorlar? Biraz saçma oldu ama belli değil.
Belli değil.
İkinci örneğimiz, Uzman TV izliyorum geçen. Adam hayatının kazasını yapıyor.
Şaka yapıyorlar, korkudan camı fırlıyor, araba çarpıyor, gülüyorlar.
Kaza var. Adam bisikletle bir şey yapıyor, bisiklete biniyor, tam halyasını. Öyle vuruyor ki adamlar orada video çekerler.
Gülüyorlar. Ya bazıları şaka yapıyor zannediyorlar da
Abartıyorlarmış.
diğerleri konuşmaya gelmez bence, çok salak insanlar.
Bence de. Oh shit, oh fuck, oh fuck. Adam orada can çekişirken onlar kalk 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 kik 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 gülüyor.
Gülüyorlar. Bir video izledim, siz de izlemiştiniz, haberlerde çıktı. Felix'i canlandırmak istedi. Çatıdan yerde top var kocaman, onun üstüne atlayacak. Çatıdan ne atladı? Top yuvarlandı, adam kıç üstü yere çakıldı.
Ben gidemedim.
<laughs> İzledi valla. Sonra yere çakıldı, adam ağlıyor. Resmen bildiğin çırpınıyor.
Bir de koca adam yani ağlıyor.
Orada sürüklüyorlar.
Düştü, gerizekalı, oh shit, oh fuck.
Ben
Evet arkadaşlar, ben Umut Efe Ulumeriç. Videomuz birazcık kısa sürdü ama ilk videomuz olduğu için normaldir bence.
söylemediniz diye. Heyecanlı, daha provasız bir şeysin.
Aynen. Hadi hepinize iyi günler.